Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir video çekeceğim. Kışın gelmesiyle birlikte işte böyle kazaklar, montlar, atkılar, eldivenler, şapkalar gibi gibi şeyler tabii ki de çıkmaya başladı. Ee, ben de bunun üzerine değişik bir video çekeceğim. Değişik değil aslında, klasik bir video çekeceğim. Atkılarımı çekeceğim yani atkı koleksiyonum gibi demeyeyim de atkı var birkaç tane diyeyim. Onları sizlerle bugün göstereceğim. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Klasiklerden başlamak istiyorum. Bu benim küçüklükten bayağı bir var böyle. Bunu aslında fazla kullanmıyorum yani. Ara sıra kullanıyorum diyebilirim. Daha sonra bana annemin örmüş olduğu bir şey var. Şöyle ucunu göstereyim. Püsküllerini. İzmir'de fazla kar yağ, yani kar yağmıyor İzmir'de. Çok ara sıra soğuk olduğu zaman. Böyle o yüzden kar tanecikleri gibi görünüm çok hoşuma gitti. Daha sonra şunu göstereyim. Bu da çok klasik. Aslında çok canlı duruyor burada. Şöyle. Çok canlı duruyor. Püskülleri çok tatlı duruyor ama. Püskülleri bu şekilde. Bu her evde olabilecek sanırım bir atkı. Yani şununla bu. Ama birazcık noktaları değişik olduğu için. Bu ama her evde olabilecek bir atkı. Daha sonra maviye geçeyim. Bu ince bir şey yani şöyle şöyle uzunlamasına uzun ama ince şöyle. Ee, ucu da şöyle püsküllerini göstereyim. Böyle kısa püsküller. Bunu genellikle ben kazaklarımın üstüne giyiyorum. Özellikle beyaz kazaklarımın üstüne giyiyorum şöyle. Beyazlar da güzel duruyor. Kamera çok canlı çekiyor renkleri. Çok güzel bu da. Beyazları dediğim gibi beyaz kazakları giyiyorum. Daha sonra burada böyle değişik yani bu şal yani şey gibi bir şey, atkı gibi bir şey. Çok klasik duruyor aslında hani. Buradan uzaktan çirkin duruyormuş gibi duruyor ama gerçekten bu çok güzel ya. Kullandığı, güzel kullandığı zaman mükemmel. Size ben hemen bunu bir yapıp geleyim. Geldim arkadaşlar. Tabii bununla fazla uyumlu olmuyor. Ben bunu yine siyahlarda kullanıyorum. Çünkü bu renkleri parlıyor bayağı. Böyle bunu çıkartalım. Hemen. Daha sonra benim çok sevdiğim bir değişik bir modele geçeceğim. Bu çok klasik duruyor, evet. Uçları bile çok klasik duruyor. Ama bunun bir de yan tarafı var, yani şöyle. Çok güzel. Ben bunu çok severek aldım.
Şunlar, bunlar benim şurada aldıklarım. Diğer iki tane gösterdiğim annemin ver, almış, yapmış olduğu bir şey. Bu çok güzel yani ben bunu bayılıyorum. Çok tatlı. Uçları da çok değişik yine bak. Şöyle bir şey uçları. Yani çok az püskül var. Arka tarafı da böyle. Çok tatlı bence. Ben yine bunu çok seviyorum. Daha sonra çok tatlı ve şirin bir renk. Bunu da çok severek aldım. Çok tatlı ya. Şuna bakar mısınız? Sofra bezine benziyor birazcık ama çok tatlı. Bunu acaba yapsam mı? Size göre. Bunu değişik değişik kullanabilirsiniz. Çok güzel. Bunun uçlarını göstermedim. Uçları şöyle tatlı. Uçları da çok tatlı. Çok güzel. Ben çok severek aldım dediğim gibi arkadaşlar. Bu arada saçlarımla çok uğraşıyorsun diye bir yorumlar falan gelmiş. Saçlarımla uğraşma nedenim sanırım birazcık heyecandan diyebilirim yani. Bilmiyorum, hep uğraşıyorum saçımla ya. Çok tatlı arkadaşlar. Benim atkı videolarım bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone, abone olmayı unutmayın. Bu arada bu benim odam. Bu yatağımdayım şu anda. Abone olmayı unutmayın. Umarım sizi mutlu edebilmişimdir. Görüşmek üzere.